Narsistle ilişkideki tekamül noktasını görebilmek. Bugün konumuzun başlığı bu olsun arkadaşlarım. Çünkü bu ilişki bize geldi. Evet, geçmişte de bazı narsistik istismarlı davranışlarda, narsistik istismarda da bulunmuş ebeveynlerin çocukları olabiliriz. Bununla alakalı bize tanıdık geldiği için bu kişiyi seçmiş olabiliriz ama şöyle de bir bakış açısı var. Bu yaşadığım olay bana ne anlatmak istiyor? Bu yaşadığım olay ben de neleri değiştirmek istiyor? Yani Rabbim bize bir şeyler yaşatıyor, evet. Bakın mesela 0 ile 6 yaş arasında yaşadıklarınız diyoruz. Ergenlik döneminde yaşadıklarınız diyoruz. Bunlar sizin hayatınızı etkiler diyoruz. Burada yaşanan bazı travmatik durumlar sizde bir travmaya neden olabilir diyoruz. Ama bakın bir çocuklara bakın. Çocuklarda travma yaşamış, işte depresyona girmiş çocuk sayısı çok azdır. Çünkü aslında burada bu travmalar, depresyonlar, çocukken yaşadığımız şeylerin ileride bizi etkilemesi bizim bazı noktalarda tekamüle ihtiyacımızın olması ile ilgili bir durum. Çocukken bu tekamül mümkün değil ama yetişkinlik döneminde mümkün. Bu yüzden bir bakıyoruz, geliyoruz 30 yaşına, işte 6 yaşında şunu yaşamıştım, 3 ile 4 arasında bunu yaşamıştım deyip buradaki travmaya tekrar güncelleyip burada bir depresyona giriyoruz. Anksiyete yaşıyoruz, panik atak yaşıyoruz ya da benzer olayları hayatımızda sürdüre geliyoruz. İşte burada bizim bir noktada değişmemiz, bir noktada tekamül etmemiz gerekiyor. Yani Rabbim bizi bu yaşadığımız olaylarla tekamülümüzü istiyor. Diyor ki şunu anla ya, şunu anla ve değiştir artık her neyse o. Mesela ne olabilir? Kibirlisindir. Kibirli tarafını törpülemen için bazı olaylar yaşıyorsundur. Bir bakarsın yaşadığın olaylar sonucunda kibrini törpülemişsindir. Değersiz hissediyorsundur ya da çok fazla takdir ve onay ihtiyacın vardır. Bunun takdir ve onay için kendini feda ediyorsundur. Kendini feda edercesine, paralarcasına karşı tarafın isteklerini yapmaya çalışıyorsundur. Onu mutlu etmeye çalışıyorsundur. Sırf bir yudum sevgi için, bir damla takdir için, bir damla onay için. Bir bakarsın hiçbir anlamı yok. Ne kadar kendini paralarsan parala karşı taraf memnun olmuyor. Eleştirisine devam ediyor. Seni değersizleştirmeye devam ediyor ve işin sonunda anlarsın ki kimsenin takdirini, onayını kazanmaya çalışmaya gerek yok. Kimsenin sevgisini kazanmak için farklı biri gibi davranmaya gerek yok. Seni sen olduğun için sevecek insanları çevrende tutmalısın. Seni sömüren, seni değersizleştiren, seni eleştiren insanları çevrenden uzaklaştırmalısın.
Yani aslında işin özü narsistle ilişkideki tekamül noktasına baktığımızda kula kulluk etmemelisin. Çünkü narsistle ilişkide öyledir arkadaşlar, değil mi? Aman öfkelenmesin, aman beni sevsin, aman beni bırakıp gitmesin, aman bana kızmasın, aman beni değersizleştirmesin, aman haklı da olsam ben özür dileyim olsun ilişkimiz devam etsin gibi kula kulluk etme noktasında bir problem görüyorum. Ve sonunda farkındalık kazanıp, uyanıp ve gerçekten idrak edip bunu hayatına geçirebilenlerde de şunu görüyorum ki artık kendi değerini bilip, insan olduğunu hatırlayıp, birey olduğunu hatırlayıp, kula kulluk etmekten vazgeçip yahu sen de kimsin deyip kendine gelenleri görüyorum. Yani burada aslında Rabbimin bize anlatmak istediği tekamül noktası bu arkadaşlarım. Kula kulluk etmeyelim. Değerimizi bilelim. Hele de bu kadar patolojik sorunları olan, bu kadar problemleri olan insanlarla uğraşmayı bırakalım. Biz bu dünyaya neden gönderildik? Gönderiliş sebebimizi hatırlayalım. Kendi değerimizin yaratıcımızdan geldiğini hatırlayalım. Çok değerli, eşsiz ve biricik olduğumuzu hatırlayalım ve bu dünyada yaşama şansını yakaladığımız için elhamdülillah diyelim. Yaşama şansı verilmiş. Sevmiş, severek yaratmış, bütün nimetlerle donatmış ve akıl vermiş, irade vermiş, güzellikleri görebilme kabiliyeti vermiş ama biz maalesef bir tane psikolojisi bozuk kişiye takılıp kalmış hayatı kendimize cehennem etmişiz. Yani düşünün, elinizi düşünün. Elinizi 5 santim uzaklıkta gözünüze yaklaştırıyorsunuz ve baş parmağınıza odaklanın bakın. Baş parmağınızı ya da işte işaret parmağınızdan ucuna odaklanmaya başlayın. Bir 5-10 saniye bakın, bakın, bakın. Artık o parmaktan başka hiçbir şey görmemeye başlıyorsunuz. Parmağınızın işte rengini düşünüyorsunuz, görüyorsunuz. Parmak izinizi görüyorsunuz. Parmağınızda bir yara varsa onu görüyorsunuz. Lakin parmaktan başka dünyaya dair hiçbir şey görmemeye başlıyorsunuz. Sadece görüş açınızda o parmak var. Neden o parmağa bakarak ömrümü tüketeyim? Bu kadar eşsiz bir dünya varken, bu kadar çeşitli lezzet alabileceğim, zevk alabileceğim, huzur bulabileceğim, sükunet bulabileceğim, dinlenebileceğim, keyif alabileceğim bir sürü şey varken bu dünyada neden ben bir parmağa bakıp kalıyorum arkadaşlar? Neden ben bir Ayşe'ye bakıp kalıyorum? Neden ben bir Fatma'ya bakıp kalıyorum? Neden ben bir Ahmet'in kölesi olup kalıyorum? Sanki Ahmet'ten başka hiçbir şey yokmuş gibi ona takılıp onun hüznünde, onun acısında, onun değersizleştirmesinde, onun ıstırabında, onun istismarının girdabında kıvranıp kalıyorum. Bunu sormak istiyorum arkadaşlarım. Lütfen tekamül noktanıza dikkat edin. Hatta bir egzersiz paylaşayım. Hayatınızda 10 tane olumlu, 10 tane olumsuz, sizi derinden etkileyen olayları yazın arkadaşlarım.
Sonrasında bu olayları bir gözden geçirin. Bu olaylar size neler kattı? Bu olaylar size hangi yeteneklerinizi ya da hangi problemli yanlarınızı törpüledi? Hangi yeteneklerinizi açığa çıkardı? Ve bu olaylar sonucunda, yani hayatınızla ilgili, sizin hayatınızla ilgili bir ders vermeniz istense bu dersin ismi ne olurdu? Düşünün birazcık, olur mu? Bu egzersiz size fayda sağlayacak. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.